Evet, sevgili hemşehrilerim, biraz önce izlediğimiz gibi şeffaflık örneği göstererek yaptığımız ihaleleri canlı yayınla vereceğimiz sözünü halkımıza taahhüt etmiştik seçim sahalarında. O sözlerimizde duruyoruz. Ancak bugün ayrı bir mutluluk hissediyorum. Çünkü çok konuşulan Turgutlu tarihinin belediye imkanlarıyla gerçekleştirmeye çalıştığı ve temelini attığı sanayi çarşısı dükkanları, bitirilemez, yapılamaz dedikoduları, satılamaz o rakamlara dedikleri dedikoduları bugün itibariyle yok etmiş bulunuyoruz. 6 iş yerimizi, 22 iş yeri yapıyoruz biliyorsunuz. 6 iş yerimizi bugün ihaleyle satışını gerçekleştirdik. Ben ihalemize katılıp oradan iş yeri sahibi olan arkadaşlarımıza hayırlı olsun diliyorum. Turgutlu halkı adına hayırlı olsun diliyorum. İnşallah hem Turgutlu'muzun hem ülkemizin kalkınmasına katma değer sunacak orada hizmetler yaparlar. Tabii bu satışlarda önümüzdeki yıl planladığımız Cuma Pazarı projemiz ihalesine çıkıyoruz. Ergenekon Mahallesi'ndeki kültür evimiz ve kadın sığınma evimiz, Selvili Tepe Mahallesi'ndeki spor salonumuz, Selvili Tepe Mahallesi'ndeki Cemevi ve Kültür Sanat Merkezimiz, Çepnidere Mahallemizdeki düğün salonu ve halı saha, Çepni Bektaş Mahallemizde yine oradaki hemşerilerimizin kullanabilecek oldukları, düğünlerini yapabilecek oldukları bir alan, yine cemevi olarak kullanabilecek oldukları bir alan. Dolayısıyla çok etkinlik salonu diyeceğiz ona. Yine İstasyon Altı mahallemizde yapacak olduğumuz 3 Prestij Caddesi, Kervan Yolu, Kooperatif Sokak, Kısmalı yolunda. Yine çiftçilerimizin sözümüz vardı, bir 70 kilometrelik 2023 yılında asfaltlama planlamıştık. Bu sözümüzü yerine getirip Turgutlu Ovası'nda ana arter olarak asfaltlanmayan hiçbir yer bırakmamak üzere. Yine buradan Yeni Mahalle'ye bir söz verelim. Yeni Mahalle Meydanı'na giriyoruz. Yeni Mahalle Meydanı'nda bir yenileme çalışmamız olacak. Hem yollarında hem meydanda bir yenileme çalışmamız olacak. Dolayısıyla bugün yaptığımız bu satışlar bizi cesaretlendirdi, güçlendirdi. Bu projeleri gerçekleştirme ile ilgili kaynak yarattı. Bundan sonra her şey daha güzel olacak 2023'te. Ben yeni yılın da tüm hemşerilerimize şöyle diyoruz. Bizler Barış istiyoruz, kardeşlik istiyoruz, sağlık istiyoruz, huzur istiyoruz, mutluluk istiyoruz. Maalesef 2022 pandemi sonrası şehitlerimiz, şehit haberleri geliyor hala. Dünyada savaşlar bitmiyor, ciddi bir savaş yaşanıyor. Çeşitli bölgelerinde yine ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Ben bu savaşların bittiği, insanların birbirinden ayırt edilmediği, sağlık, mutluluk dolu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.